Sizce 60 kasadan sınırsız atacak mı atmayacak mı? Sonunu kaydırmadan izleyin. Yorumlara yazın hemen. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane hesabımı inceleyeceğiz. Birisi kendi klanıma özel hesabım. Diğeri ise yayıncı hesabım diye geçebilir. İkisi de bana ait. Herhangi bir problemlerimiz yok. Abi diğeri Ris, biri de T. Başka hesabım yok. Benim işte nickimin başına sonuna birileri nick ekleyip sizlerden hesap çalmaya çalışıyor. Dikkat edin. Bunun hakkında bayağı bir yorum geldi. O yüzden bu videoyu çekiyorum. İyi seyirler dilerim herkese. Şimdi gelelim sınırsızlara bakmaya. Hadi bakayım. Anadan başlayalım. Silahlar <laughs> anadan başlayalım kral. AUG A3, Kar 98, FNFL Pro, L11, M6, Mehmetçik Pro, Bora, Tommy, AK, Çeytak. Çeytak hiç oynamam. AWP, MPT, Scar, MPT 76S, Fatih, MPX, DCR1, PP2000, UMP, G36, diğerleri de yok zaten. Yani çok az bir sınırsızım var. Gereksiz sınırsızlar çok olduğu için birazcık bol gözüküyor. Tabancalarımda 1, 2, 3, 4, 5 tane normal sınırsızım var. M93'lardan Mateva'ya, Glock, Tech, Deagle. Bıçakta Ustura, Katana, Transform, Gölge, Karambit ve Hançer. Bir de Huntsman'ımız varmış. Ve hesabın olmazsa olmasız ikili CV sınırsız, ikili bomba, MK2. Ya bombalardan da sınırsız çıkmıyor zaten. Gelelim ekstralara. 3, 6, 7, 8 tane sınırsızım var. Şu iki taneyi de sınırsız çıkartabilirsem ekstra derdim kalmayacak. Oradan kapanacak. Spreylerimde bayağı bir sınırsız var. Sprey hastasıyım. Bilenler bilir, bilmeyenler öğrenmiş oldu. Deli gibi sprey alıyorum abi. Markete yeni gelen spreylerin hepsini çekiyorum. Materyalleri açmaya <laughs> gerek duymuyorum. Çünkü zaten 837 bin demirden 2800 kobalta var. Hesapta artı olmayan bir şey yok kullanmadım. Bir günlük desteler zaten hiçbir şey çıkmıyor içinden. Şurada bir silahımız kalmış. Oy! Abi işte bak bunları yapmaman gerekiyor. Kral sen şimdi buraya MPT 76 ya da AUG versen biz burada aman yarabbi. Ama Makon ne ya? Her neyse gene sinir krizi geçirdik. Problem yok. Devam. 3, 6, 7 tane karakterim sınırsız. Özelleştirmeye şöyle ilk önce kartlarımdan göstereyim. Eşsizden başlayalım. Elit diye gidelim. Eşsizde 2020, 2019, 2018 World Cup, ZSL 1, ZSL 3 kart ne lan bu? Yeni yıl seti varmış. Yani bir de bu. 100. yılı aldık abi, bıçağını alacak <laughs> paramız olmadığı için alamadık bıçağını. Bıçağı alan markette duruyor mudur acaba? Aa, bıçak markette duruyormuş, alan da o kadar parayı da vermem yani. Her neyse dur tekrar girelim buraya. Eşsizleri gösterdik. Elitlere gelelim. M4A1'de mor kuantum var. Yani en istediğim silah Zula'dan dua ederek çıkardım bu susturucuyu M4A1'e. M4A1 Pro'su oldum artık yani oynuyor oynuyor.
Mor reaktörler bayağı var. Abi iki tane MPT-76 refleks. Bunun olayı da Ris'ten buraya transfer etmiştim. Sonra bu hesabı da çıktı. Bir ton küfür ettim. Mateva'da iki tane var ayrıyetten. Bir AUG'a çıkartamadım, olsun. Ya buralarda çok bir şeyim yok. Şu Quantum Plus'lar bir AWP'de var işte. Güzel olan şurada. Başka da diğerleri çöp benim için. Bu desenlerin zaten hiçbiri önemsiz desenler. Yani elit milit ama önemsiz yani. Acı. Gelelim karambit desenlerine abi. En sevdiğim şey. Ama onları burada göstermeyeceğim. Onları burada göstereceğiz. M4A1'e geçiyorum. AWP'mde kullanabileceğim bütün desenleri çıkarttım. Üst eklentilerim zaten aynı şekilde horoz vesaire. Bak şimdi L11'imde yani kullanabileceğim gene çoğu deseni çıkarttım. Üst eklentim zaten horoz. 2x varmış. AUK yani Gotik Motik var. ZSL3 var. 4 tane 12 çıkardım. 12 ilk geldiğinde bayağı iyiydi. Sonradan oynaya oynaya artık insanın gözleri değişik olmaya başladı. Çeytak hiç kullanmadım bugüne kadar. R98 yani ha böyle kullanıyorum ama ucundakini genelde çıkartıyorum. Ya da üst eklentiyle deseni de çıkartıyorum. Sade kullanıyorum. MPT-76S. Bunda az desenim var. Yani çoğunu beğenmiyorum. 2x dürbünün olması birazcık kötü. Yani diğerleri de önemsiz. Gelelim şeye. Karambit'te markette olan za yatırdığım dönemlerde neredeyse hepsini almıştım. Karbonmuş, virüs, ejderha, Pink Fate, Clean Cut, Cehennem, Taktik. Çoğunu aldım acım. Zaten ZSL3 falan da bende vardı. Yani başka da herhangi bir şeyde ekstram yok. M468'de eskiler bilir. Eskilerin espor deseni. Kral Kobra. Nerede acım? Burada. Haydi bakayım, iki tane varmış bir de. Üf. M4 espor desene transfer edilir. Karşılıklı takas yapılır. <laughs> Yani T'de başka anlatacağım bir şey yok galiba. Karakterlerimi de zaten göstermiştim. Eldivenlerde çoğu eldiven var. Ya başka da bu hesapta gösterebileceğim herhangi bir şey yok. 1.82 KD, 80.000 öldürme, %54 sniper vesaire. Şimdi ise geçelim yayıncı Ris hesabıma. O da bana ait, satın almıştım. Hadi bakalım onda neler varmış bir görelim. Evet, yayın hesabım olarak kullandığım Riste karşınızda. Siz şu an bunu izlerken muhtemelen efsane olacaktır. Efsaneydim zaten, 80'e düştüm. Şimdi tekrardan efsane yapmaya çalışıyoruz. Bunun da bir çantasına bakalım. Sınırsız M6 LVLC, P90, G36, Chris, Mehmetçik, FNFL. Başka da herhangi bir sınırsızlığım yok. Zaten diğerleri hepsi artı 7. Glock 18, M93 arım artı 7. Deagle'ım sınırsız artı 7. Diğerleri de zaten Mateba filan hep artı 7. Hançer sınırsız, Huntsman sınırsız artı 7. Diğer her şey kalan artı 7. Bomba ikili C. İkili C5'in olmasını isterdim ikili bomba yerine. Bir C5 olarak ama ikili bombaya çıktı. O da iyidir hacım. Ekstralarda gene T ile aynı herhalde. 3, 6, 7, 8 tane sınırsızım var. Şu iki tane gene sınırsız değil. Aynı T'de ne varsa o var. Bu arada 41.000 zam var. Onunla bir deste falan açabilirim.
Acaba deste mi açsam, Türkiye desenini mi alsam kararsızım işte. O birazcık yani beni tetikleyen bir tane de sınırsız karakterim varmış. Özelleştirmeleri gösterelim. P90'a mor. Şöyle hafif bir mor eklenti var. Üst eklentilerde MPT76 bunda da çıkmıştı. Bundan ona gönderdim ve buna da çıktı gene galiba. Yani olduğuna göre çıkmış demek ki. <laughs> Uçlara bakalım abi. Uçlar boş. Uçlarda hiç bak bu hesapta hiçbir şey çıkartamadım kullandığım. Mesela Glock yerine M93 ara filan olsa o da iyiymiş. Desenler zaten diğer kalan desenler çöp. Eşsizlere bakalım. Eşsizlerde yani bu bende vardı zaten. O yüzden markettekileri filan almama gerek kalmadı. Burada yeni yıl desenleri 2019-2018 var. Şöyle bütün katana serisini zaten neredeyse dizmişiz hacım. Hatta yayına bununla girebilirim. Katana serisiyle girebilirim. Neden? Çünkü M93'te de var. Aynen. Muhtemelen öyle yaparız. Geri kalanlar da önemsiz. Şimdi gelelim bir neye yapalım? Kararsız kaldım işte. Yani şunu alayım mı 40 kazaya yoksa deste mi açsam, çok kararsız kaldım. Yani şuna da bu kadar para verilmez bir tane için. Yeşil. Şundan bir tane açalım ya. Neye gelecek acaba? BNFal ne acım? Bir tane daha açılır mı? Oğlum 24.000 kaldı. Ne kadar bir pahalı ya. Ya ama yapma kral sen hani anlaşmaya varalım. Bir tane desen versen güzel olurdu. 16.000 zayi çöpe attık. Evet arkadaşlar. O kadar hesapta durmasına rağmen kaç aydır hesapta duruyor ve çöp gitti. 16K'ya onu vermek yerine aslında koleksiyonunu alsaydım 14 diye 10 numara olurdu. Ya bunu da şimdi 14 onu da vermek istemiyorum. Ama yapacak başka bir şey de yok galiba. Set vardı burada. Evet şimdi gelelim bunu alalım. Bari 60 tane hazine kasası açalım da. Yapacak başka da bir şey yok. Şimdi şöyle bir sunucuya geçeyim. O 7 yıldız. 7500. 5000. Hepsini burada açacağım direkt. Pat diye hepsini basacağım açacağım abi. Buraya kadar izlediyseniz içinde sınırsız var mı yok mu? Herkes bir oylama yapsın. Sizce 60 kasadan sınırsız atacak mı atmayacak mı? Sonunu kaydırmadan izleyin. Yorumlara yazın hemen. Kaydırmayın ama bak belki çıkmış olabilir. Çıkmayacak gibi. Çıkmayacak gibi. Hadi oğlum bir tane atsana, ekstra da olur bak. Ekstra da olur. Yeter ki bir tane sınırsız at. Yani 25.000 zaya değinmiş ol be. 30 tane kaldı. Bunu gidip artık farklı yerde açmam gerekiyor. Acım başka çıkmadı çünkü bir safranda açılır ya. 10.000 XP'ye.
Atarsın sen. 250.000 ZP. Yani patladı. Atmayacak gibi. Bir tane yüksek patlattı. Yani en yüksek gelecek ZP'nin yarısını verdi. Sınırsız verme ihtimalinin sıfır olduğunu düşünüyorum şu an. Son 15 kasa. 7500. 200. Hadi lan son 8. Son 8 Brahim'in. 7500. 1000. Attı ya. En yüksek materyali de attı aga be. Sınırsız yalan oldu. Ve son kasa. Bunu da rekabete giriyorum. Tamam mı? Tekrar çıkıyorum. Tekrar giriyorum. Hızlı bir şekilde geldim. Bastım ve 7500 ZP. <clears throat> Evet. Baş çıkarttık arkadaşlar. Olmadı, yapamadık, edemedik, çıkartamadık bir sınırsız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim efendim.